Herkese merhaba. Bugün yirmi Kasım'da BİM marketlere gelecek olan aktüel ürünleri inceleyeceğiz. İncelemeye geçmeden önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Videoyu çok fazla uzun tutmamak adına videoyu iki parça halinde yayınlayacağım. Birincisi bu video olacak. İkincisi de bu akşam veya yarın sabah kanalda paylaşılmış olacak. İncelemeye başlayalım. İlk olarak bir Digital marka elli beş inç uydu alıcılı Smart T V geliyor. yüz kırk santim genişliğinde. Fiyat olarak da iki bin dokuz yüz doksan dokuz T L. İkinci ürün ise cam üstü set ocak Kumtel marka. Ürünün fiyatı üç yüz yetmiş dokuz T L. Ürün özelliklerine bakıldığında sekiz milimetre cam var. dört gözü gazlı, otomatik çakmaklı. Gaz emniyet sistemli ve doğal gazlı bir ürün. Ücretsiz kurulumu var. Mini fırın fiyatı yüz elli dokuz T L, Kumtel marka, bin dört yüz yirmi watt bir cihaz. otuz iki litre termostatlı üç programlı bir cihaz. Emaye tepsi ve ızgara içeriyor. Isı koruma kapaklı. Yüksek ısı sayesinde kısa sürede pişirme özelliği var. Aynı zamanda ürünün ekmek pişirme özelliği de var. Kumtel marka çift taraflı büyük ısıtıcı geliyor. Ürünün fiyatı yüz on dokuz T L. Ürünün üç kademeli güç arttırma sistemi var. Aynı zamanda bu ürün bin sekiz yüz watt. Elektrik süpürgesi Fakir marka. Fiyat olarak beş yüz doksan dokuz T L. bir buçuk litre toz haznesi var. beş metre güç kablosu, teleskopik vakum borusu. Cihazın içerisinde kenar köşe aparatı, mobilya temizleme aparatı ve yer aparatı gibi farklı cihazlar verilecek. Otomatik kablo sarıcı var. yetmiş yedi nokta dokuz desibel ses seviyeli kaset filtreli bir cihaz bu. Farklı renklerde çocuk terliği geliyor. otuz ile otuz beş numaralar arası. Fiyat olarak da sekiz lira elli kuruş. Tekli Chester koltuk geliyor. Ürün iki yüz doksan dokuz T L. Kadın botu geliyor. Ürünün fiyatı kırk dokuz lira doksan kuruş. Termo tabanlı bir ürün. otuz yedi ile otuz dokuz numaralar arasında mevcut olacak. Çekmeceli yan sehpa geliyor. Ürünün fiyatı doksan dokuz lira doksan kuruş. Otomatik kahve ve baharat öğütücü geliyor. Fiyatı yüz dokuz T L. elli gram kapasiteli bir ürün. İç haznesi ve bıçakları paslanmaz çelikten. Ürünün kablo saklama haznesi de var. seksene yüz elli santim ölçülerinde halı geliyor. Ürünün fiyatı kırk dokuz lira doksan kuruş. Kaydırmaz taban, dijital baskı desen, kadife kumaş ve lateks tabanlı bir ürün. Termal kadın taytı geliyor. Ürünün fiyatı on dokuz doksan. Small, medium, large, X large bedenlerinde mevcut olacak.
Mini çöp kovası, ürün fiyatı dört lira doksan beş kuruş. Buharlı temizleme makinesi geliyor. Ürünün fiyatı yüz doksan dokuz T L. Fakir marka bir ürün. dört metre güç kablosu, dokuz yüz elli ile bin yüz watt arasında çalışma kapasitesi var. Ürün iki yüz elli mililitre kapasiteli su hazneli. Buhar basıncı da üç bar. Ürünün yanında döşeme aparatı, cam temizleme aparatı, pamuklu bez, huni, ölçü kabı gibi çeşitli aparatlar verilecek. Erkek ve kadın patik terlik geliyor. dokuz lira doksan beş kuruş, farklı renklerde. Erkekler için kırk ile kırk beş numaralar arası, kadınlar için de otuz beş ile kırk numaralar arası mevcut olacak. Metal gövde modern pere avize geliyor. Siyah ve beyaz renklerde. Ürünün fiyatı yetmiş dokuz lira doksan kuruş. Çay makinesi fiyatı yüz kırk dokuz T L. Tasarruflu demleme sistemi var bu cihazın. Aşırı ısınma korunmalı. Hızlı kaynatabilme özelliğinde ve ürün iki bin iki yüz watt gücünde. Bugün için inceleyeceğimiz son ürün ise Nostaljik Radyo Orta Boy. Ürün doksan dokuz lira doksan kuruş. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Herkese iyi günler dilerim. Aktüel ürünlerin devam videosu bu akşam veya yarın sabah kanalda paylaşılmış olacaktır. Tekrardan herkese iyi günler dilerim.